Selamun aleyküm arkadaşlar, merhabalar. Ön tepe ayna kuyruk dişi dumanlı. Şöyle yeni kaldırdım. Kuş içinden kaldırdım da ilk oyununa geldi, daha birkaç dakika olmadı. Bakalım ne kadar dayanacak, ne yapacak. Altını bir dolu bir boş iniyor şu anda, daha tam kızgınlık evresine atmadı. Dün dedesinin yanına kapattım bunu da. Daha bir film yok. Birkaç gün böyle kapatayım bakayım ne olacak. Eş alabilecek mi? Madem kızıyorsunuz eş alacaksınız ya. Öyle değil mi? Eş alsa bir yumurtlasa kızgınlığını atar. O zaman tam belli eder kendini, ne olacağı ne biteceği de. Şimdilik sıfırlamış kuşu kızdı diye tekrar bu hallere soktuk. 3 takla 4 takla böyle 20 metre 25 metre fişekler tutmaya başladı. Güzel kanatla çalıştırıyor. Ama gel gelelim daha evreleri var. Kızgın hayvan. Eşe atmak lazım. Yumurtaya göstermek lazım. Ondan sonra belli edecek tam ne olacağını. Şimdilik öyle keyif olsun diye uçuruyoruz ama pek keyif olduğu da söylenemez. Ay maşallah. Buradan da ayrılmıyor şu an. İyi bir kanat ısıtsın bakayım, belki inmezse o arada gezmeye çıkar. Ay maşallah. Tüh senin belanı ya. Bağlamaz mı kuş lan orayı? İyi gidiyor ama böyle 20 metreyi birkaç saniye içinde bana mısın demiyor. Maşallah.
Bağlasaydın iyiydi be. Ya şuraya bak ya. Otobüs mü geçiyor? Kuşu korkutan bir yaratık mı geçiyor belli değil ya. Allah Allah. Bugün inat etti, üstleri kapatmıyor ya. Dünkü oyunlarını paylaşmıştım kısa video olarak. 3 takla 4 takla çok güzel gidiyordu. Gerçi daha dur bakalım. 10 dakika da olmadı da. İyi bir kanadını ısıtsa belki taklaya da biner. Burayı kendine yer yaptı. Heh, şöyle git kızım ya. Boncuk gibi diz. 3 takla yap. O kadar uzatmana da gerek yok. 10 metreyi doldur. Ama şöyle bir seyir zevki ver yani bize. Öyle değil mi arkadaşlar? Gezdirmeye başladı kendini arkadaşlar. Bir takla yerine indi. Hala kızgın hayvan. Kuşa dayanamıyor. Ha, bu da beyaz arka tepe yeni yavrum. Anne babası da yanlarında.
En azından bakın altını tekrar doldurmaya başlamış. Geliyor bir takla da olsa bırakıyor. Yani eminim bu yumurtlasa, şöyle bir göğsünü yumurtaya koysa biraz daha çıldırır. Hem taklaya biner, ne bileyim. İnişi daha dolu dolu olur. Bence tabii. Sonuçta bunlar hala deneme aşamasında olan kuşlarım. Görüşürüz yeni videolarda. Allah'a emanet olun. Ha, beyaz böyle 2-2 yok diyor. Aferin beyaz. 3 yap. Şöyle şey, 3 yapsa zaten gerisi gelecek de hep 2 taklada bırakıyor. Şu an kafa inmedi. Yani bunları da başlatıyorum diye hiç... Aha Gökdoğan geldi. Anasını avradını. Gel gel gel. Siz gelin lan buraya. Bak Gökdoğan geldi. Uzun zamandır benim buraya Gökdoğan gelmiyordu. Uf, hayvan gibi lan. Lan yükselmeyin geri zekalılar sizi ya. Bak bak martılar nasıl mevzu yapıyor onunla. Şu yavrulara kuş atmam lazım. Salaklar yükseltiyor kendini. Ha, neyse geldiler. Gel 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 inin bakayım. Gökdoğan burada martılar bırakmadı Allah'tan. Yoksa bunlara bir saldırsa alır bir tanesini. Gider beyazı alır anasını satayım. Beyazlardan bir tane başlatıp izleyemedim ya. Gelir oradan beyazı alır gider. Gel gel gel. Aleykümselam kardeşim. Gel beyaz gel. Sen in de gerisi önemli değil. Maviden çok elimizde. <laughs> Gel gel. Allah'tan martılar vardı ha. Yoksa bunlara kesin bir hamle yapardı en azından. Zaten bir hamle yapsa bunlar götünü korkusuna yere geleceğine daha çıkardı yukarılara. Oradan da zaten takardı götürürdü ayağına.
Ama hala şansınızı zorluyorsunuz. Aferin beyazıma ya. İşte öteki de dikiliyor, bir takla yapıyor. Gerisi yok şu an. Zaten dediğim gibi olsa da ne olacak ki? Yarın öbür gün bunlar da iyice kızacaklar. Aha 2. Hadi 3 yap lan mavi. Vallahi 3 yaptı lan. Maşallah maşallah. Bakın bunların buraya inmesi bile bir olay ya. Aha, görüyor musunuz? Beyaz resmen hedefi yok diyor yukarıdan yukarıdan. Yakında teke gelecek demek işte. Aferin. Şaka maka mavi de gelip buraya dikilmeye başlıyor ha. Bak yere inemiyorlar ya. Böyle bir şey var mı ya? Resmen yere kuş istiyorlar. Gel, gel hadi gel tamam. Beyaza bak sen ya. Resmen dikiyor kafayı buraya. Hadi bu sefer inin.
Aferin.